Herkese merhaba arkadaşlar. LabEveSığar kanalımıza hoş geldiniz. Ben Fen Bilgisi Öğretmen Adayı Beyza. Bugün sizlerle 6. sınıfın ilk ünitesi olan Güneş sistemi ve Tutulmalar konusunu işleyeceğiz. Dilerseniz hemen başlayalım. Güneş sistemi. Güneş ve çevresinde belirli yörüngelerde hareket eden gezegenlerin, uyduların, kuyruklu yıldızların bulunduğu topluluğa Güneş sistemi denir. Güneşe yakınlık sırasına göre gezegenleri sıralayacak olursak Merkür, Venüs, Dünya, Mars, Jüpiter, Satürn, Uranüs ve Neptün olarak sıralayabiliriz. Yine bu gezegenleri bu sefer büyükten küçüğe doğru sıralamak istersek Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün, Dünya, Venüs, Mars ve Merkür olarak sıralamamız gerekir. Burada Güneş sistemimizin küçük bir modelini görmekteyiz. Gördüğümüz ilk dört gezegen Merkür, Venüs, Dünya ve Mars iç gezegen olarak adlandırılırken Jüpiter, Satürn, Uranüs ve Neptün ise dış gezegenler olarak adlandırılır. Şimdi bu iç ve dış gezegenlere biraz daha yakından bakalım. İç gezegenlerden Merkür, Güneş'e en yakın ve en küçük gezegen olmasıyla bilinir. Venüs ise Dünya'ya olan benzerliğinden dolayı Dünya'nın ikizi olarak anılır. Dünya ise bildiğimiz üzere yaşam olduğu bilinen tek gezegendir. Mars ise kızıl gezegen olarak adlandırılır. Merkür ve Venüs'ün uydusu yokken Dünya'nın bir, Mars'ın ise iki tane uydusu bulunmaktadır ve iç gezegenlerin hiçbirinin halkası yoktur. Dış gezegenler. Jüpiter Güneş sistemindeki en büyük gezegen olmasıyla ünlüdür. Satürn ise halkası belirgin olan gezegendir. Uranüs ise yuvarlanarak hareket etmesiyle ünlüdür. Neptün ise Güneş sistemindeki en soğuk ve en uzak gezegendir. Jüpiter'in 79 uydusu vardır ve bu uyduların en büyüğü Ganimed isimli uydusudur. Satürn'ün ise 82 uydusunun arasından en büyüğü Titan'dır. Uranüs'ün 27, Neptün'ün ise 14 uydusu bulunmaktadır ve dış gezegenlerin hepsinin halkaları vardır. Geldik güneş tutulmasına. Güneş tutulması, Güneş, Ay ve Dünya'nın aynı doğrultuda olduğu durumdur. Ayın gölgesi Dünya'ya düşer. Ayın yeni ay evresinde gerçekleşir ve gündüz gözlemlenir. Ay, Dünya ile Güneş arasına girer. Bu şekilden de gördüğümüz üzere Ay, Güneş ve Dünya'nın arasına girerek Güneş'ten gelen ışınların belli bir kısmının önüne geçerek Dünya'nın yine belirli bir kısmının kısa süreliğine de olsa karanlıkta kalmasına sebep olur. Son olarak ay tutulmasından da bahsedecek olursak, Güneş, Dünya ve Ay'ın aynı doğrultuda olduğu durumdur. Dünya'nın gölgesi Ay'a düşer ve Ay'ın dolunay evresinde gerçekleşir, gece gözlemlenir. Dünya, Ay ile Güneş arasına girer. Burada da şekilden de gözlemlediğimiz üzere Dünya, Güneş'ten gelen ışınların önüne geçerek Ay'ın karanlıkta kalmasına sebep olur. Evet, bugünkü konularımız bu kadardı arkadaşlar. Umarım iyi ve anlaşılır olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Derslerinizde başarılar.